Çoğu insan için güzellik anlayışı farklıdır. Bunu özellikle ülkelere göre değişen güzellik farklılıklarından anlayabiliyoruz. Baltık ülkelerindeki kadınların en güzel kadınlar olduğu iddia edilse de bu yargı tamamen öznel ve herkese göre değişiklik göstermektedir. Bir internet sitesinin uzun süre yaptığı araştırmalar sonrasında dünyanın en güzel insanlarının yaşadığı ülkeler seçildi. Listede sürpriz ülkeler de karşımıza çıkıyor. Gelin hemen videomuza başlayalım. İspanya. İspanya zengin kültürel mirası ve güzel kadınlarıyla tanınan muhteşem bir ülkedir. İspanya'nın kadınları her zaman eğlence ve moda dünyasının en çekici kadınları arasında yer alıyor. Miss World güzellik yarışmalarında her sene bir İspanyol kadın güzelliğiyle dikkat çekiyor. Erkekler de yakışıklı olması ile biliniyor. Pek çok ünlü İspanyol erkeğin dünyanın farklı noktalarında binlerce hayranı bulunuyor. Parti yapmayı severler ve bunun yanında öğle uykuları ile fiesta ile meşhurdurlar ki bu da geç yaşlanmalarını sağlıyor. İspanyolların burunları genellikle güzel ve biçimlidir. İspanyol çingenelerinin güzelliği ise dillere destandır. Norveç. Norveç dünyanın en mutlu insanlarının yaşadığı ülkelerin başında yer alıyor. Bu ülke özgürlüğüne çok düşkün ve soğuk bir havada yaşamalarına rağmen güzellikleriyle dikkat çekiyorlar. Norveçli kadınların %85'i yeşil veya mavi gözlüdür ve bu Avrupa'daki en yüksek sayıdır. Bütün kadınların %80'i hafif saçlıdır. Norveçli kızlar kendilerini bağımsız ve yetenekli olarak görmekle kalmazlar. Aynı zamanda oradaki insanlar tarafından da görülürler. Aynı şekilde erkekler de mavi göz ve sarı saçları ile büyük dikkat çekiyor. Tüysüz sarı, yapılı, beyaz güzel gülümseyen, bembeyaz dişlere sahip erkekler de genelde bu ülkede. Hindistan. Dünyada çok az ülke Hindistan kadar eski ve farklı bir kültüre sahiptir. Hint hayat tarzına adapte olan çeşitli göç dalgaları kesintisiz 5000 yıllık bir tarihe sahip olan Hindistan'da kültürü zenginleştirmiştir. Hint kadınlarının giyim kuşam tarzına bakacak olursak, gözümüzde canlanan ilk şey ağır bir gold detaylı işlemeleriyle ışıl ışıl parlayan elbiselerdir. Bu onların geleneksel elbiseleridir. Bunları sadece Hintli kadınlar iyi taşıyabilir. Rohit Khandelwal 2016 yılında şov yaparak dünyanın en yakışıklı insanı oldu. Hindistan her ne kadar fakir bir ülke olsa da diğer yandan fazlasıyla zengin olan bir kesim var. Güzel olan insanların çoğu genellikle dizi oyuncusu veya bir sosyal medya fenomeni olarak yükselebiliyorlar. Amerika. Sağlıksız ve teknoloji alanındaki gelişmelerden de faydalanarak Amerikalı kadınlar kendilerine çok iyi bakıyorlar ve sağlıklı kalıyorlar. Bu da onları daha da güzelleştiriyor haliyle. Miami veya New York sokaklarında dolaşırsanız güzellikten başınız dönebilir. Amerikalı insanlar güzelliği sarı saçlarda ve mavi gözlerde bulmuşlardır. Aynı zamanda Amerikalı insanlar için kadınların kalçaları ve göğüsleri de büyük önem taşımaktadır. Bunun ünlü Amerikalı kadınların payı oldukça yüksek. Tahmin edebileceğiniz gibi sürekli hayran olunan pek çok aktör ve şarkıcı Amerikalı.
Kanada. Doğasıyla, huzuruyla, siyasi ve ekonomik refahıyla, buz hokeyiyle, ormanlarıyla Kanada farklı bir ülke olduğunu kanıtlıyor. Kanadalı erkekler kibar, centilmen ve kendilerine has karakterleri sayesinde kalabalıktan sıyrılırlar. Dikkat çekici uzun boylarının da bunda etkisi olduğu söylenebilir. Farklı kültürlerin kesişim noktalarından biri olan Kanada halkı sıcakkanlı insanlardır. Hal böyle olunca sıcakkanlı kadınların yaşadığı bu toplum listeye girmeyi başarıyor. Ayrıca Kanada'da obezite Amerika'nın yarısı kadardır. Hollanda. Hollanda yeryüzündeki en liberal ve en insani ülkeden biri olarak biliniyor. Örneğin Hollanda aynı cinsiyetten evlilik ve uyuşturucu kafelerini yasallaştırmıştır. Hollandalılar hoşgörü, espri anlayışı ve gülümseyen suratlarıyla ünlülerdir. Hollandalı kadınlar da bu ünün kazanılmasında büyük rol oynamışlardır. Ama kısa boylular için bir uyarımız var. Hollandalı insanların boy ortalaması 1,70'tir. Hollanda'daki kadınların yaklaşık %55'i doğal, gerçek sarışınlardır. Hollandalı kadınların bağımsız doğası gereği her yerde dolaşmayı seviyorlar. Hollanda bisiklet ülkesi olarak kabul edilir. Çoğu Hollandalı kız her gün işe gitmek için bisiklete biner. Bu yüzden çoğunun bisikletçilikten büyük bacakları vardır. Meksika. Meksika sıcak ve dost canlısı insanlar ile güzel bir ülke. Ülke, plajlar, parklar ve daha fazlasını da içeren çok şey sunsa da ülkeyi daha da iyi tanıyan Meksika'nın güzel kadınları. Bu kadınlar sadece güzel görünmekle kalmıyor. Aynı zamanda güzel bir kalbe sahipler ve sıcak bir gülüşü ve doğası herkesin onlara aşık olmasını sağlayabilir. Aile bağları çok kuvvetli olan Meksikalı erkeklerin vazgeçemeyeceği bir şey varsa da o da anneleridir. Annelerine muazzam derecede düşkün olan Meksikalı bir erkeği genellikle hayatı dolu dolu yaşamayı sever. Rusya. Rusya'da özellikle kadınlar güzellikleri büyük dikkat çekiyor. Rus kızları belki de dünyada kendilerine ve kadın olarak yaratıldıklarına en saygı duyan kişilerdir. Her yönleriyle kendilerini önemserler. Moskova'da insanlar özellikle ortamına göre giyinmeyi bilirler. Kadınlar giyim, kuşam ve görünüş konusunda dikkatli ve özenlidir. Brezilya. Brezilyalı kadınlara dünyanın en güzel kadınları denmesinin birçok sebebini Brezilyalı modellere baktığımızda anlayabiliyoruz. Her zaman güzelliklerini sergilemeye hazır olan Brezilyalı kadınlar güneşte çok vakit geçiriyor. Fakat aynı zamanda güneşin ciltlerinde oluşturduğu yaşlanma belirtilerinden de kendilerini koruyabiliyorlar. Kuşku yok ki Brezilyalılar dünyanın etnik açıdan en karışık uluslarından biri. Bu etnik çeşitlilik Brezilyalı kadınlarda öyle bir kombinasyona neden oluyor ki dünyanın neredeyse en güzel insanları bu ülkeden çıkıyor.
Türkiye. Türk insanı Avrupa ve Asya'nın tam ortasından olmasından dolayı farklı güzellik yapısı ile dikkat çekiyor. Türk dizilerinin yurt dışında çok izlenmesinin sebebi Türk oyuncuların çok fazla yakışıklı ve güzel bulunması. Başta Latin ve Arap ülkeler olmak üzere pek çok kişi Türk oyuncularına hayran olduklarını dile getirmekte. People dergisi her sene hazırladığı dünyanın en güzel insanları sıralamasında mutlaka Türklere de yer vermektedir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce en güzel insanlar hangi ülkede yaşıyor? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.